Turan'ın Türklerle bir ilgisi yoktur. Hatta neredeyse Turan kelimesinden tutun, Antik Turan kavmi ve de bölgesini Türk kavimleriyle hiçbir alakası bulunmamaktadır. Çünkü Turan, Hint Avrupalılara aittir. Bu konuda önemli Türkologlardan biri olan Karl Heinrich Menges, Ensiklopedia Iranica'nın Altay maddesinde Turan isminin Türklerle bir alakası olmadığını ve Türklerin Orta Asya'ya sonradan geldiklerini şöyle belirtir. Nispeten küçük bir dizi hareketle Türk grupları, daha önce İranlıların yani Turan'ın elinde bulunan Batı Orta Asya ve Doğu Avrupa'daki bölgeleri işgal etmeye başladı. Avarları takip eden Volga Bulgarları altıncı yedinci yüzyıllarda Volga ve Ukrayna'ya doğru ilerlediler. Bu bilgiden anlaşıldığı gibi Türkler Turan denilen bölgeye sonradan yerleşmiş bir kavimdir. Gerçekten Turan Antik Çağ'da Orta Asya'da bulunan bir bölge idi ve Antik Çağ'da zamanları boyunca Hint-Avrupalı kavimlerin ya da Hint-Avrupa dillerinin Satem kolunun dillerini konuşan kavimlerin yeriydi. Andronova kültürü bu bölgede gelişerek İran platosuna yayılır. Bu kültürünün Hint-İranlılara ya da diğer isimleri ile Aryanlara ait olduğu bilim adamları arasında neredeyse evrensel olarak kabul edilmektedir. Turan bu kültürün göbeğindeydi. Türk kavimlerin ise bu bölgeye gelişi anca milattan sonra beşinci yüzyılda olmuştur.